Sayın ilçe başkanlarımız, sayın ilçe belediye başkanlarımız, sayın kadın ve gençlik kollarımızın il ve Erzurum tavsiye edilen divan heyetini kabul edenler.
Ve açılış. İkincisi kongre divanının seçimimizi yaptık. Üçüncüsü saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması. Akabinde gündemin okunması. Daha sonra protokol konuşmaları.
Çözümsüz durumda bir sağlık sistemi, sevenlere ulaşmayan yollar, aşılamayan dağlar, özgürlüğe pranga vuran aktörler ve hayal dahi kuramayan bir ülke. Hiç unutmadık o günleri. Sevdalıyız bu memlekete. İşte bu sevdaydı sözümüzü kesmeye kalkanları susturan. Recep Tayyip Erdoğan'dı güçlü bir Türkiye'nin hayalini kurduran.
AK Parti'nin ülkeye ve millete hizmet mücadelesine gönül veren tüm vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, AK Partimiz kurulduğu günden bu yana her şartta ve durumda milletimizin lehine taraf olan, eser üreten, hizmet eden, insana değer veren, yarınlara umut olan bir anlayışla hareket etmiştir ve hareket etmeye devam ediyordur. Bizim belediyecilik literatürüne yeni anlayış getiriyorlar ama bizim belediyecilik anlayışımız gönül belediyeciliği ekseninde insana hizmet odaklı ve hizmet belediyeciliği üreten bir belediyecilik. Karatay'ımızda da bu hizmet anlayışının en güzel örneklerini görebiliriz. Konya'mızda görebiliriz. En kaliteli sosyal tesislerimizden yeni okullara, yeşil kuşak parklarımıza, gençlik merkezlerimize kadar yine kültür ve sanat akademilerimize, dev spor tesislerimize, sosyal destek projelerimize, kütüphanelerimiz, yeni caddelerimiz, altyapımız, kentsel dönüşüm çalışmalarımız, restorasyonlarımız ve toplu konut hamlelerimiz gibi birçok hizmeti sayabiliriz. Hepsi insan odaklı, hepsi insana yönelik hizmetler. Bu hizmetlerin birçok konuda örnek yatırımlarla Türkiye yüzyılını taçlandırdık, taçlandırmaya devam edeceğiz inşallah. En büyük gücümüz, en büyük gücümüz sizlersiniz, hemşehrilerim, teşkilatımız ve bizleri destekleyen kıymetli vatandaşlarımız. Tüm bu çalışmaları yaparken uzun yıllardır birlikte omuz omuza olduğumuz AK Parti Karatay İlçe Başkanımız Mehmet Genç ve tüm yönetim kurulumuza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hakikaten başkanımız gönül adamı.
Kendisiyle 80 mahallemiz vardı. Şimdi 63 mahallemiz. Tamamında her mahallemizde girilmedik sokak, sıkılmadık el, alınmadık gönül bırakmadık. Birlikte esnaf ziyaretleri yaptık. Cami programları yaptık. Spor programları yaptık. Okul. Değerli dava arkadaşlarım, kurulduğu günden bu yana aradan geçen 23 yılda elde edilen her başarının temelinde şu anda bu salonda olduğu gibi en önemli etken birlik ve beraberliğimizdir. Bu birlik ve beraberlik yarınlara umutla bakmamızı, ülkemizin daha güzel bir geleceğe emin adımlarla yürümesine olan inancımızı da perçinlemektedir. Bu yürüyüşümüzde bir bayrak değişimini bugün yaşıyoruz. Hamdolsun yine birlik ve beraberlik içerisinde yol arkadaşlığımızın güçlendiği duygularla beraberiz. Uzun yıllardır birlikte çalıştığım, kendisiyle yol yürüdüğüm değerli kardeşim, ilçe başkanımız Mehmet Genç Beyefendi'ye bugüne kadarki hizmetler için, ilçemize kattığı önemli hizmetler için, birlik ve beraberliğe verdiği destek için, örnek teşkilatçılık anlayışı ve çalışmalar için, istişare kültürüne önem vererek yol yürüdüğü için sonsuz teşekkür ediyorum. Yine yönetim kurulu üyelerimize, mahalle başkanlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Yolun açık olsun başkanım. Başkanım Akif Demirci'ye de bundan sonraki çalışma hayatında başarılar diliyorum. Tabii başkanımız da zaten ailemizin bir ferdi. Hem teşkilatımızda görev aldı, hem meclis üyemiz, teşkilatımızın içinde yetişen bir kardeşimiz. Tabii çıta büyük, yüksek ama Akif Başkanım da çıtayı daha yükseklere taşıyacağından hiç şüphemiz yoktur.
Karatay, Konya'mızın en önemli ilçelerinden bir tanesi. Ben de ilçe başkanlığı döneminde kıymetli başkanımızla birlikte çok uzun süreler görev yapmış bir kardeşinizim. Dolayısıyla Karatay'da yapılan bunca emeğin, hizmetin ne anlama geldiğini en iyi bilenlerden bir tanesi olduğumu düşünüyorum. 9 yıllık emekten sonra son anda bile biraz sonra yapacağı konuşmayı veya bu vitrini değil, arkadaki mutfakta olanları düşünebilmektir. En yakınlarınızın önemli ihtiyaçlarını bir tarafa bırakıp insanınızın, gönüldaşlarınızın daha belki önemsiz olan dertleriyle uğraşabilmektir. Ben geride bıraktığımız zaman zarfında hem Mehmet Genç Başkanımızın hem de onunla birlikte görev yapan tüm ekip arkadaşlarının bu emeğine bizzat şahidim.
Gerçekten inanılmaz bir heyecan, bir yenileme, bir bayrak değişimi hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok kıymetli başkanımıza ve yönetimine çok güzel çalışmaları geçtiğimiz bütün dönemlerde ben de onunla birlikte çalıştığım için biliyorum. Muhteşem bir hizmet verdi. Kendini zaten videosunu biraz önce seyrettiniz. 2014'ten beri buralarda inanılmaz güzel, büyük bir vefakarlıkla çalışmalarını yürütüyordu. Biz başkanımıza tekrar şükranlarımızı sunuyoruz. Çok kıymetli arkadaşlar, videomuzu seyrettik. 2001 yılı öncesinden başlayan bir video izledik. Benim boğazım düğümlendi, bilmiyorum sizde de öyle oldu mu? Çünkü bütün yaşananlar tekrar gözümün önüne geldi. Çok genç arkadaşlarımız, 20'li yaşlarda olanlar belki bunları bilmeyebiliyor doğal olarak ama bunun dışında biz yaşadık. Biz yaşadık ve o videoda da cümle aynen şöyle geçiyor. Artık hayal kurmayı bırakan bir Türkiye'ydi. Evet, gerçekten hayal kurmayı dahi bırakan bir Türkiye'yi devraldık. Ve nasıl yola çıktık? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Ve aynen de öyle oldu. Hamdolsun bugün, şu anda, burada bulunduğumuz bu noktada 23 yılın sonunda hiçbir şey eskisi gibi değil hamdolsun. Ve bu
Değerli dostlar, Türkiye'nin etrafında 100 yılda bir yaşanacak gelişmeler yaşanıyor. Ve ülkemiz geçmiş 100 yıl içerisinde hazırlıksız yakalandığı birçok badirenin aksine bu sefer her şeye hazırlıklı, ön almış durumda. Komşularında meydana gelebilecek sıkıntıları, problemleri, coğrafyamızda meydana gelebilecek, dünyada meydana gelebilecek sıkıntıları, coğrafi değişimleri, savaşları ön alarak, tedbir alarak karşılıyor, karşıladı, karşılamaya devam edecek. İşte bunun için dünyanın dört bir tarafında, mazlum coğrafyalarda, karışan coğrafyalarda kimin başı sıkışırsa aklına tek bir ülke geliyor: Türkiye.
Askeriyede başörtülü kardeşlerimiz, poliste ve hukukta, valilikte her yerde görmeye başladık. Olması da buydu, normalleşmesi de buydu. Her alanda Türkiye'nin bir halkın yönetimine döndüğü döneme geçtik. Bunun da sahibi başımızdaki liderle hepimiziz. Allah bu birliği, beraberliği bozmasın diyorum. Karatay Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Uzun süre ilçe başkanımız. Allah ondan razı olsun, ekibinden razı olsun. Yeni görev alacak Akif Bey, inşallah sizlerin oylarıyla seçimi bittiğinde inşallah bu bayrağı ileriye taşıyacak.
Ülkemizi seviyoruz ve el birliğiyle geleceğe taşıyacağız diye teşkilatlarda görev yapıyoruz. Bütün kademelerimizle, ana kadememizde Kadın Kolları Başkanımız 2 gün önce atandı. Kendisine Rabbimden kolaylık diliyorum. Gençlik kollarımız bugün buradalar. Onlar da yine ilçe kongrelerini devam ediyorlar. Bir yenilenmeyi, bir güçlenmeyi hep birlikte nöbete devam eden arkadaşlarımızın yanında yeni kattığımız, ailemizi büyüttüğümüz arkadaşlarımızla bu yol yürümeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha Mehmet Genç kardeşime ve yönetimindeki birlikte çalıştığı çok değerli arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Akif kardeşimiz uzun dönemdir birlikte çalıştıkları, başkan yardımcısı olarak görev yaptığı, halen meclis üyemiz olan aileden bir kardeşimiz. Karatay'ın her tarafına vakıf. Oluşturduğu yönetimiyle beraber Mehmet kardeşimizden aldığı bayrağı inşallah çok daha yukarılara taşıyacaklar. Buna inanıyoruz.
Arkamızda dimdik duran güçlü bir teşkilatla birlikte inşallah Hasan Angı Başkanımızın liderliğindeki il teşkilatımız, kongrelerle yenilen ilçe teşkilatlarımızın desteğiyle ilçelerimizde ve Konya'da yeni bir belediyecilik başarısı yazacak ve 2029 seçimlerinde inşallah Konya'dan yaktığımız ateşin tüm Türkiye'yi aydınlattığını, o meşalenin belediyecilik hizmeti olarak tüm Türkiye'de hizmetlere yansıdığını hep birlikte şahitlik edeceğiz. Ben bugüne kadar verdiğiniz destekten dolayı Karatay Teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Sizlerle çalışmak büyük bir keyifti. İnşallah bundan sonra da Konya'mıza, Karatay'ımıza hep birlikte hizmet edeceğiz.
Bugün Karatay'da düğün var. Bugün Karatay'da AK Parti'nin düğünü var. Bir de bir başka güzellik var. Devreden arkadaşımız Mehmet Bey burada. Efendim kongrede ilçe başkanlığı görevini devralacak olan Akif Bey kardeşimiz burada. Mehmet Bey bir başka mutlu, hayırlısıyla devrediyorum diye yaptığı hizmetlerle gurur duyarak, Akif Bey de yeni bir heyecanla, zaten onun yardımcısıymış herhalde, yeni bir heyecanla geleceğe doğru partime hizmet edeceğim diyen bir duygu ve düşünce içerisinde. Kısacası düğününüz, bu güzel gününüz, bu güzel kongreniz hayırlı olsun, uğurlu olsun, partimize hayırlara vesile olsun. İşte böyle bir Türkiye şimdi geleceği planlıyor.
Geleceği inşa ediyor. Geleceği inşa ederken de biraz önce söylediğim o 13 milyon nüfuslu, 7 milyonu hanım, 6 milyonu okuma yazma bile doğru dürüst bilmeyen erkekten oluşan bir Türkiye, 85 milyon %98'i okuma yazma problemi olmayan ve neredeyse %90'ı şehirli olmuş şehirlerde yaşayan pırıl pırıl Konya'mız gibi 30 tane büyük şehri olan pırıl pırıl bir cumhuriyet devleti haline geldi. Kardeşlerim, bunu siz başardınız. Bunu AK Parti başardı. 2002'den bu yana yazılmış olan bu başarı öyküsünün aslında kilometre taşlarını dikkatli bir şekilde yan yana koymadığımız takdirde kendimize haksızlık ederiz ve geleceği inşa ederken de umutlu ve heyecanlı olacak olan gençlerimizi bu konudaki gayretleri teşvik edememiş duruma düşeriz. O bakımdan geleceğe bakıyoruz ve geleceğimiz Allah'ın izniyle bugünlerin kat be kat daha ötesinde bir misyona ve vizyona oturacak inşallah. Kardeşlerim, bugünkü kongrenin hayırlara vesile olmasını bütün samimiyetimle Allah'tan niyaz ediyorum. Güzel bir hava var burada. Konya'mıza yakışan güzel bir hava var. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Allah'ım çocuklarımıza gururla anlatacağımız, yarın gururla anlatacağımız bu hizmetleri yapmayı, daha güzellerini yaparak onlara Türkiye'yi, ülkemizi emanet edecek yine iyi yetişmiş gençlerimizi de beraberimizde yetiştirip yarınlarından emin olduğumuz bir Türkiye'yi inşa etmeyi Rabbim hepimize nasip etti ve edecek inşallah. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam başkanım.